Bunlar niye gülüyor? Mehmetcan?
Efendim öğretmenim.
Sivil Savunma Kolu Başkanı sendin değil mi evladım?
Ee, bendim öğretmenim.
Bu sefer yaktım çıranı biliyorsun değil mi evladım?
Şey Sadık hocam, yani inanın kasti hiçbir şey yok. Yani nasıl desem, biz sizi burada unutmuşuz da onun için.
Unutuldum ha? Ben, ben unutulacak insan mıyım Meral Hocam?
Mehmetcan oğlum, ben sana demedim mi? Her yere baktın mı?
En son çıkarken her yere baktım. Kimseyi göremedim öğretmenim. Siz nereye kayboldunuz?
Sen benden ne istiyorsun evladım ha? Ben sana ne yaptım ha? Sen benden ne istiyorsun?
Sağlığınızı isterim hocam. Ne isterim başka?
Çıkın, çıkın defolun. Hiçbirini gözüm görmesin. Hiçbirinizi gözüm görmesin. Hocam şu telefonunuzu alabilir miyim? Karım, karım merak etmiştir.
Tabii hocam, hemen vereyim. Ee, hocam e, siz acıkmışsınızdır da ben size şöyle bir güzel sofra hazırlattırayım ha.
Hiç boşuna uğraşmayın hocam. Yalakalıkla yırtamazsınız. Unutulduk ha. Unutulduk ha. Unutulduk.